Cim bum bum. Cim bum bum. Galatasaray. Galatasaray. Cim bam bam. Cim bam bam. Kayseri 0. Galatasaray 4. Boci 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 Center. Boci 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 Center. Boci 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 Center. Boci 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 Center. Gel. Annem düşeceğiz şimdi, in aşağı. Boci Boci. Kız çişi mi geldi? Anne. Cim bam bam Galatasaray. Galatasaray. Cim bam bam.
Tamam anneciğim.
Cim bam bam. Cim bam. Kayseri Spor. Galatasaray Kral. Kayseri Spor. Galatasaray Kral. Galatasaraylılar ses versin. Ses yok. Çünkü duyamıyorsunuz Galatasaray'ı.